Dental ünit nasıl çalışır? Diş ünitesi herhangi bir diş kliniği için temel bir bakım istasyonudur. Hastanın rahatça pozisyon almasına ve uygun bakımın sağlanmasına olanak tanır. Senkronize hareketli hasta koltuğu elektrikli motorludur. Hızlı ve sessiz hareket eder. İnce sırt bölümü sayesinde hekimin bacakları için geniş bir boşluk bırakır. Uzun tedavilerde bile hastayı rahat ettiren ergonomik bir tasarım olması hasta konforu için gereklidir. Ayrıca hekim taburesinin ergonomik olarak ayarlanabilmesi, hasta koltuğu yüksekliğine kolayca erişim sağlaması önemlidir. Simetrik sırt desteği ve ayak halkası gibi hekimin rahatça kontrolü sağlayacağı unsurlar da diş ünitinde bulunmaktadır. Dental ünitin nasıl çalıştığını açıklayacak birkaç unsur bulunur. Bunlar: basınçlı hava. Diş ünitleri genellikle basınçlı hava gerektiren sistemleri kullanır. Bunu yapmak için bir hava kompresörüne veya basınçlı hava ağına bağlanırlar. Bir kompresör genellikle tank çıkışında dişçilik ekipmanı için çok yüksek olan sekiz on bar arasında basınç sağlar. Su. Diş üniteleri durulama, temizleme ve soğutma işlevleri için bir su kaynağına bağlanmalıdır. Güç. Diş ünitesinin bazı bileşenleri ve tedavi sırasında kullanılan aletler bir güç kaynağı gerektirir. Ergonomi. Ünitenin bileşenlerinin rahat hareket etmesi önemlidir. Araştırmalar, hastanın göğsünün yukarısındaki mafsallı kola yerleştirilmiş bir alet tepsisi ile çalışmanın tüm diş yüzeylerini görebilmek için dengeli pozisyona sahip en iyi yol olduğunu göstermektedir. Diş hekimi veya asistan koltuğu da hasta koltuğundan daha alçak olmalıdır. Bu pozisyonda diş hekiminin omurgası, omurlar arası diskler üzerinde uzun süreli baskıyı önleyen doğal eğriliğini korur. Diş hekimi böylece kendi fiziksel konforundan ayrılmadan hastası ile ilgilenebilir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.